Altun, Alev Alatlı Sempozyumu'nda, "Türkiye, bilinç ve özgürlük mücadelesinde küresel bir modeldir." Merhaba. En önemli haber olaylarının analiz programıyla sizlerleyiz. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Türkiye'nin koruyucu düşünürü, Alev Alatlı'yı anma sempozyumunun açılış oturumunda bir konuşma yaptı. Altun, Alev Alatlı'nın Türkiye'ye dair görüşlerine vurgu yaparak, modern dünya tarihinde Türkiye'nin özgürlük, kalkınma, bilinç ve kimlik kazanma konusunda öncül ve örnek bir mücadele sürdürdüğünü belirtti. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, İstanbul Bölge Ofisi'nde düzenlenen Alev Alatlı'yı Anma sempozyumunun açılışında yaptığı konuşmada, bu buluşmanın sadece bir anma etkinliği olmadığını, aynı zamanda Alatlı'nın kişiliğini daha iyi anlama ve derinlemesine yorumlama fırsatı sunduğunu söyledi. Altun, konuşmasında şu ifadeleri kullandı: "Bugün kendi zincirlerimizi kırmak için ciddi bir mücadele ve sürekli bir çaba içerisindeyiz ve böyle bir medeniyetin içinde yaşıyoruz." Altun, Alev Alatlı'nın Türkiye'yi sıradan akıl ile anlaşılamayacak, kendine has bir kimliğe sahip bir ülke olarak tanımladığını hatırlatarak, bugün Türkiye'nin özgürlük, kalkınma, bilinç ve kimlik kazanma konularında öncül ve örnek bir mücadele verdiğini ifade etti. Altun, Alatlı'nın belirttiği gibi Türkiye'nin olağan kriterlerle anlaşılamayacak özgün bir kimliğe sahip olduğunu vurguladı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı, Türkiye'nin batılılaşma ve tahakküm projelerinin baskılarına rağmen farklı bir modernite yolunda ilerlediğini ve sömürüye dayalı adaletsiz küresel sisteme karşı durduğunu belirtti. Bu mücadelenin aslında küresel bağımlılık sisteminden kurtuluş ve gerçek özgürlüğe ulaşma çabası olduğunu söyledi. Altun, Alev Alatlı'yı bu mücadelenin düşünsel mimarlarından biri olarak tanımlayarak, onu bir kamu entelektüeli, kültür eleştirmeni, sanatçı ve tutkulu bir eğitmen olarak nitelendirdi. Altun, Alev Alatlı, halkının derdiyle dertlenen, adaletsiz krizlerle dolu bir dünyada gerçeği korumanın önemine inanılan bir figürdü, dedi. Altun, Alev Alatlı'nın kızı Funda Firuz Aktan'ın sözlerine atıfta bulunarak, onun düşünce sisteminin en önemli özelliklerinden birinin umudu hep canlı tutmak olduğunu belirtti. O her zaman umudu korudu, cesurca hareket etti ve başkalarını konuşmaya ve harekete geçmeye teşvik etti. Dayatılan koşulların kaçınılmazlığını kabul etmeye karşı durdu ve şerrin insanlığın kaçınılmaz kaderi olmadığını savundu, dedi. Altun, Alatlı'nın yeni dünya düzeniyle ilgili görüşlerine de değinerek, onun 2000'li yıllarda postmodern faşizmden bahsettiğini ve bu sistemin bütün baskılarına rağmen başarılı olamayacağını öngördüğünü hatırlattı.
Bilginin tekelleştirilmesinin bu sistemin ana araçlarından biri olduğunu söyleyen Altun, Alatlı'nın bu tekelleşmenin önümüzdeki 20 yıl içinde kırılacağını öngördüğünü belirtti. Bu bağlamda bilgiye yeni bir bakış açısı kazandırmak gerektiğini düşünüyordu ve bu yolda çok çalıştı. Kapadokya Üniversitesi'nin kurulması da bu çalışmaların bir ürünüydü, dedi. Altun, Alatlı'nın bilgi üretimine ve toplumun düşünce sorunlarını gidermeye önem verdiğini belirterek, Türk düşüncesinin temel sorunlarından bazılarını eksik bilgi, önyargı, duygu sömürüsü, genellemeler, dikkatsizlik ve acelecilik olarak sıraladı. Sempozyumda yazarlar, akademisyenler ve Funda Firuz Aktan, Nabi Avcı, Ayşe Böhürler gibi davetliler yer aldı ve Tanıklıklar, Anılar ve Görüşler, Alatlı'nın Kalemiyle Dünya ve Düşünce ve Eleştiri başlıklı 3 oturum düzenlendi.